Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzlukla ilgili yargı süreci sonrası üniversite öğrencilerini sokağa döken Cumhuriyet Halk Partisi, şimdi de liseliler üzerinden benzer bir hareketliliğin peşinde. Türkiye genelindeki proje okullarda dört yıl görev yapan öğretmenlerin başka okullara atanması bu yılda gündemde. Milli Eğitim Bakanlığı bu uygulamayı her yıl yapıyor. Ancak bu kez bazı sendikalar ve siyasi figürler bu rotasyonları sürgün olarak tanımladı. Tartışmaların fitili buradan ateşlendi. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bu sürecin aylar öncesinden ilan edildiğini, öğretmenlerin mağdur olmaması için takvimin erkene alındığını ve hatta pozitif ayrımcılık uygulandığını açıkladı.
Bu yıl Ocak ayı başında takvimimizi ilan ettik. Burada da şöyle bir şey yaptık. Bu okullarımızda çalışan öğretmen arkadaşlarımızın herhangi bir mağduriyet yaşamamaları açısından bu okullarda çalışan öğretmen arkadaşlarımızın yer değiştirme takvimini erken başlattık.
otuz sekiz bin öğretmenden sadece altı bininin görev yeri değiştirildi.
otuz sekiz bin tane arkadaşımızın görev süresi doldu ve bu otuz sekiz bin arkadaşımızın yüzde sekseninin görev süresi uzatıldı. Geriye kalan yaklaşık altı bine yakın arkadaşımızın da görev süreleri uzatılmadı.
Peki neden bazılarının uzatıldı da diğerlerinin uzatılmadı?
Bu okullarda çalışan arkadaşlarımızın, okul yöneticilerinin gerek projenin niteliği açısından, gerekse de okulda çalıştıkları süre itibariyle okul müdürlerimizin, idarecilerimizin veyahut da norm fazlası duruma düşmeleri sebebiyle çalışmayacak arkadaşlarımızın, okullardaki görev süresi uzatılmayacak arkadaşlarımızın
Yani mesele sadece görev süresi dolan öğretmenlerin yer değişikliği. Ancak konu bir anda siyasi bir tartışmaya dönüştü. İstanbul ve İzmir başta olmak üzere bazı şehirlerde protestolar düzenlendi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcıları ve il başkanları bu eylemlere katıldı. Bakanlıksa yaşanan olayların büyük kısmının öğrenciler ya da öğretmenlerden değil, sivil toplum kuruluşu kisvesi altındaki bazı yapılardan kaynaklandığını dile getiriyor.
ne hikmetse Mezunlar Derneği tarzından sivil toplum kuruluşu olduğunu ifade eden yapılar tarafından organize edilmiştir.
Sonuç olarak bakanlık uygulamanın rutin olduğunu savunurken bazı sendikalar ve siyasi figürler süreci ideolojik bir çatışma aracı haline getiriyor.